Bismillahirrahmanirrahim. Meyve Risalesinden dokuzuncu meseleye geldik. Malum Meyve Risalesi on birinci şua on bir meseleden meydana geliyor. Biz dokuzuncudayız. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel müminûn. Küllün âmene billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi. La nüferriku beyne ahadin min rusulihi. İlâ ahiri. Bu ayeti ecma ve a'la ve ekber. Bu en cemiyetli, toplayıcı, yüce ve büyük ayetin bir külli ve uzun nüktesini beyan etmeye, bir dehşetli manevi sual ve bir azametli ve ilahi bir nimetin inkişafından neş'et eden bir hal sebebiyet verdiler. Şöyle ki, manen ruha geldi. Neden bu cüz-i hakikati, neden bir cüz-i hakikati imani inkar eden kafir olur? Yani altı iman esasından bunun bir cüz'ü, bir parçası olan bir hakikati inkar etse kafir olur ve kabul etmeyen Müslüman olmaz. Halbuki Allah ve ahirete iman bir güneş gibi o karanlığı izale etmek lazım geliyor. Yani bir tanesi inkar edince kafir olmamalı gibi. Başta zaten Allah'a, ahirete iman var. Onu niye, o karanlığı niye gidermiyor? Hem neden bir rükün ve hakikat imanı inkar eden mürtet olur? Küfrü mutlaka düşer ve kabul etmeyen İslamiyet'ten çıkar. Halbuki sair erkan-ı imaniye imanı varsa onu küfrü mutlaktan kurtarmak lazım geliyor. Gerçekten dehşetli manevi bir sual. El cevap. İman altı rükünden çıkan öyle bir vahdeti, vahdani hakikattır ki tefrik kabul etmez. Yani şimdi öyle altı şifreli bir Anahtarla kapı açacaksınız. Bir tanesi olmazsa o kapıyı açamıyorsunuz. Beş tane daha şifresini çözmüşsünüz ama işte onu açamıyorsunuz. Hepsinin olması lazım. İman altı rüknünden çıkan öyle vahdani bir hakikattır ki tefrik kabul etmez. Bir tanesini ayıramazsınız. Ve öyle bir küllidir ki tecezzi kaldırmaz, bölünmez, parçalanmaz. Ve öyle bir küldür ki kabili inkısam olmaz. Kısımlara tefrik edip birisini, ikisini oradan ayıramazsınız. Çünkü her bir rüknü imani kendini ispat eden hüccetleriyle sair erkan-ı imaniyeyi ispat eder. Yani çok girift, birbiriyle destekli bir mesele. Her biri her birisine gayet kuvvetli bir hücceti azam olur. Her birisi her birisine. Allah'a iman, ahirete, diğer e, kadere, nübüvvete, efendim kitaplara olduğu gibi kitaplar da diğerlerine. Öyleyse bütün erkanı, bütün delilleriyle sarsmayan bir fikri batıl, hakikat nazarında bir tek rüknü, belki bir hakikati iptal edip inkar edemez. Batıl hiçbir fikir, hepsini teker teker sarsması lazım. Çünkü bunlar birbirine destek olan altı hakikattan terekküp ediyor. Belki imkar mümkün değil de ademi kabul perdesi altında kabulsüzlük, ademi kabul perdesi altında gözünü kapamakla bir küfrü inadi yapabilir. Gitgide küfrü mutlaka düşer, insaniyeti mahvolur, hem maddi hem manevi cehenneme gider. Şimdi kabul adem başka, ademi kabul başka. Kabul adem bir şeyin yokluğunu kabul etmek. Bir şeyin yokluğunu kabul etmek için fikri deliller ileri sürmeniz lazım. Hele hele mutlak meselelerde bir hakikati inkar mümkün değildir. Mutlak yokluk ispat edilemez çünkü. Ha, belli bir yokluk ispat edilebilir. Yani belli bir yerde işte şu odanın içinde, şu tarihte şu yoktur, bunu ispat edebilirsin. Ama bütün kainatta olan bir hakikati, bütün zamanlar içerisinde gerçekleşmiş bir hakikati inkar etmek mümkün değil. Her zamanı ve her mekanı teker teker göstermen lazımdır. İspat kolay. Onu gösterirsin, onun bir işaretini gösterirsin, bir alametini, meyvesini gösterirsin. Hani Hindistan cevizi vardır, meyvesini göster, tamam bitti, ispat etmiş olursun.
Yoktur diyen bütün dünyayı arayıp tarayıp orada yok, burada yok, şu tarihte yok. Yani bazı şeyler şimdi olmaz, dinozorlar gibi daha önce vardı, fosillerinden ispatını yaparsın. Ama yok diyen bütün zamanı, mekanı teker teker göstermesi lazım. Onun için vel ademül mutlak la yusbet. Mutlak yokluk ispat edilemez. Şimdi burada he, yokluğu ispat zor. Ama ademi kabul, kabulsüzlük bu kolay bir şey. Kabul etmiyorum diyor. O fikir yürütmüyor burada yani. Yokluğu kabul ediyorum dediğin zaman fikir yürütme mecburiyetindesin. Ama bak kabulsüzlük var. Kabul etmeyen ilgilenmiyor, kabul etmiyorum. E buna bir şey anlatılamaz. Bu kendine göre kolay gibi geliyor ama öbürü hiç mümkün değil. Ancak böyle bu işin içinden sıyrılabilirler. Aksi takdirde yokluğu kabul ediyorum diyen ispat et o zaman denir. Mutlak yoklukta kabul edilir, zaten ispat edilemez. Yani. Bu ademi kabulcülerin işi yani. Kabulsüzler yani. Kabulde bir dertleri yok. İşte biz bu makamda gayet muhtasar işaretlerle ve Meyve Risalesinde haşrın ispatında sair erkan-ı imaniye haşrı de ispat ettiklerini kısacık hülasalarla beyanı gibi bu makamda dahi mücmel, özet, fezleke ve muhtasar hülasalarla Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle bir nükteyi azamı, bu nükteyi azam altı noktada beyan edecek. Bu büyük nükteyi altı noktada beyan ederiz diyor. Birinci nokta. İmanı billah, Allah'a iman kendi hüccetleriyle, delilleriyle hem sair rükünleri hem imanı bil ahireti ispat eder. Ahiretin, ahirete imanı da ispat eder. Ki Meyve Risalesi'nin yedinci meselesinde güzelce göstermiş. Evet, bu hadsiz kainatı bir saray, bir şehir, bir memleket gibi bütün levazımı ile içindekilerle beraber idare eden ve mizan ve intizam dairesinde çeviren, ölçü ahenk içinde ve hikmetlerle değiştiren ve zerratı küçük atom zerreleri, hatta atom altı en küçük neler varsa esere kadar en küçük zerreleri ve seyyaratı ve sinekleri ve yıldızları birer muntazam ordu gibi beraber teçhiz ve idare eden, donatan ve onları idare eden, emir ve iradesi dairesinde mütemadiyen bir ulvi manevra içinde talim ve tavzifatla faaliyete ve seyre ve cevelane ve ubudiyetkârane bir resmi küşada ve seyahata getiren ezeli ve baki bir saltanat-ı rububiyet Ve ebedi ve daimi bir hakimiyeti uluhiyet, bir Rabbül Alemin olarak ubudiyet saltanatı, e, rububiyet saltanatı var. Bir de uluhiyet hakimiyeti var ilah olarak Cenab-ı Hak. İşte böyle bir saltanat, rububiyet ve bir hakimiyet, uluhiyet hiç mümkün müdür ki ve hiç akıl kabul eder mi ve hiçbir ihtimal var mı ki o ebedi ve sermedi ve baki ve daimi saltanatın baki bir makarrı, o saltanatın yerleşik, kararlaşmış, değişmeyen, fani olmayan bir makarrı ve daimi bir medarı ve sermedi bir mazharı olan dar ahiret olmasın. Şimdi Cenab-ı Hak bütün isimleri, sıfatları, her şeyi var ve bunların hepsi baki, e dünya fani. O zaman bu fani alemden başka o isimlerin baki, müstakar, kararlı olacağı bir alemin, yani ahiretin olması gerekiyor. Evet. Olmaması mümkün değil, bin defa haşa diyor. Demek Cenab-ı Hakk'ın saltanat-ı rububiyeti ve yedinci meselede beyan edildiği gibi ekser isimleri Esma-i Hüsna'sından ve vücubu vücudunun, varlığının zaruri oluşunun, Allah'ın varlığı vacibül vücut, varlığı zaruri. Onsuz hiçbir şey düşünemeyiz. Vücubu vücudunun hüccetleri, onu ispat eden deliller, bürhanlar ahirette şehadet ederler ve isterler. Ve bu kutbu imaninin, imanın bu kutbunun ne kadar kuvvetli bir noktayı isnadı var, gör, bil, görür gibi inan, iman et. Hem nasıl imanı billah ahiretsiz olmaz? İmanı billah, yani Allah'a iman ahiretsiz olmaz. Sonsuz bir kudret, ebedi bir ahiret yaratması lazım. O da Allah'ın kudreti. Allahsız, Allah'a imansız ahiret olmaz. Öyle de onuncu sözde kısa işaretlerle beyan edildiği gibi hiçbir cihette mümkün müdür ve hiç akıl kabul eder mi ki uluhiyet ve mabudiyetin, Allah'ın bir ilah olarak kendisine ibadet edilen bir mabut olarak tezahürü için bu kainatı öyle bir mücessem kitabı samadanidir ki, samadani ki kainatı sanki cisim halinde bir kitap gibi yapmış, yaratmış. Her sayfası bir kitap kadar bu kainatın ve her satırı bir sayfa kadar manaları ifade eder.
Ve bu kainat öyle cismani bir Kur'an-ı Sübhani ki her bir ayet tekviniyesi ve her bir kelimesi, hatta her bir noktası, her bir harfi birer mucize hükmündedir şu kainat. Al eline bir çekirdeği, çekirdek içerisinde bir hücreyi, hücre içerisinde bir atomu, mucize. Ve öyle muhteşem ve içi hadsiz ayatla, ayetlerle ve manidar nakışlarla tezyin edilmiş bir mescid-i rahmanidir. Bu alem, bu kainat. Rahmani bir mescit, secde edilen, ibadet edilen bir mabet. Bu kainat ki her bir köşesinde bir taife bir nevi ibadeti fıtri ile iştigal eder. Dağlar oturuyor gibi, ağaçlar ayakta gibi, dört ayaklılar rükûda gibi, sürüngenler secdede gibi. Her şey ibadet halinde. Olaylar, hisler, duygular, kabaran duygular kıyama kalkıyor, sonra yavaş yavaş soğuyor, rükûya gidiyor, sonra Allahu Ekber deyip secdeye gidiyor. Bütün olaylar, güneşler doğuyor. Sanki kıyamda öğlen vakti ikindin rükûya doğru eğiliyor, akşam secdeye gidip kayboluyor, gidiyor. Her şey, devletler kuruluyor, efendim bir yükseliş var, sonra bir duraklama var, rükû, sücud bitiyor, gidiyor. Her şey kendine göre ibadet ediyor yani. Bütün fıtrat, bütün kainat, her şey. Evet, bu kainat bir Mescid-i Rahmani'dir ki her bir köşesinde bir taife bir nevi ibadeti fıtriye ile iştigal eder. İştigal eder bir şekilde halk eden bir Allah, bir mabudu bil hak, o kitabı kebirin, o büyük kainat kitabının manalarını ders verecek üstadları ve o Kur'an-ı Samadani'nin ayetlerini tefsir edecek müfessirleri elçi olarak göndermesin. yüz yirmi dört bin veya iki yüz yirmi dört bin peygamber. Ve o Mescid-i Ekber'de, o büyük mescitte hadsiz tarzlarda ibadet edenlere imamları tayin etmesin. Bu üstadlara, o müfessirlere ve imamlara fermanları vermesin. Haşa, yüz bin defa haşa. Bakın yani kitaplara iman da var, işin içinde ahirete iman var, peygamberlere iman var, var. Hepsi var. Hem cemali rahmetini ve hüsnü şefkatini ve kemal rububiyetini zi şuurlara, şuur sahibi varlıklara, insanlar, melekler, cinler, ruhaniler, tayyibat, bunlara göstermek ve onları şükre ve hamde sevk etmek için bu kainatı öyle bir ziyafetgah ve bir teşhirgah Ve öyle bir seyrangah ki kainat hadsiz çeşit çeşit leziz nimetler ve gayet antika hadsiz harika sanatlar içinde dizilmiş bir tarzda halk eden bir sani rahim ve kerim hiç mümkün müdür ve hiç akıl kabul eder mi ki o ziyafetgahtaki zişur mahluklarıyla konuşmasın ve onlara o nimetlere mukabil elçileri vasıtasıyla vazife-i teşekküriyeyi ve tezahür rahmetine ve sevdirmesine karşı vazife-i ubudiyeti bildirmesin. Haşa, binler defa haşa. Zaten ve immişin la yusebbihu bihamdi ayetine göre, tüsebbihu lehu mâ fis-semâvâti vel ard gibi ayetlere göre her şey tesbih halinde, ibadet halinde. Ve tayru saffat küllün kat alime salate ve tesbiha. Saf saf, sıra sıra, katar katar, dizi dizi giden kuşlar da ibadetlerini, dualarını biliyorlar. Yapıyorlar. Her şeyi zikrediyor. Kainat mescidi bu. Ee, bu kadar da Allah e, nimetlerini gönderiyor. Bu şuursuz varlıklar fıtri olarak o kuşların ötmesinin bir hikmeti de o nimet üzerine bir hamddir, bir zikirdir. E peki e, bu insanlara onların hepsinden fazla lütuflar, nimetler var. E bunlar e, hamdle, şükürle, ibadetle karşılık vermesin mi? Versinler diye zaten peygamberler, veliler, efendim asfiyalar, e, ulema gönderilmiş. Hem hiç mümkün müdür ki bir sani, bir sanatkar sanatını sever, beğendirmek ister. Hatta ağızların bin çeşit zevklerini nazara almasının delaletiyle takdir ve tahsinlerle karşılanmak arzu eder. Ve her bir sanatıyla kendini hem tanıttırmak, hem sevdirmek, hem bir çeşit manevi cemalini göstermek ister bir tarzda bu kainatı antika, bu kainatı antika sanatlarla süslendirdiği halde kainattaki zihayatın kumandanları olan insanlara, bu kainatı böyle süslemiş. Kainattaki varlıkların üzerine de insanı hani halife yaratmış, kumandan yaratmış. Hepsinin şuursuz zikirlerini insan şuurlu olarak Cenab-ı Hakk'a takdim etme gücüne sahip, öyle bir kumandan. Yani ordunun, e, neferatın yaptıklarını padişaha bir başkumandanın takdim etmesi gibi ettehiyyat ile bütün zikirleri, fikirleri, tesbihatı, tayyibatı hepsini takdim ediyor Cenab-ı Hakk'a. Evet, kainattaki zihayatın kumandanları olan insanlara onların büyüklerinden bir kısmıyla konuşup elçi olarak göndermesin o kainattaki diğer e, şuurlu varlıklar. Güzel sanatları takdirsiz ve fevkalade hüsnü esması tahsinsiz ve tanıttırması ve sevdirmesi mukabelesiz kalsın. Haşa, yüz bin defa haşa.
Yani bütün bunlar bakın e, melekler meselesi, cinler, insanlar, efendim peygamberler meselesi aynı e, tevhid hakikatinin içinde bakın. Hem bütün zihayatın ihtiyacat fıtriyeleri için dualarına ve hal diliyle edilen bütün ilticalara, hal diliyle Allah'a sığınmalar ve arzulara, vakti vaktine bütün mahlukatın bazılarının bağırması o açlıklarından Cenab-ı Hakk'a yalvarıştır bütün bazı mahlukları. Biz tam dillerini anlamıyoruz. Ama öyle bazen şeyler var ki anlıyorsun o bir ilticada yani. Bu ilticalarına ve arzularına vakti vaktine kast ve ihtiyar ve iradeyi gösterir bir tarzda hadsiz ikramları, inamları, ihsanlarıyla, hadsiz inamlarıyla ve nihayetsiz ihsanatıyla fiilen ve halen sarih, apaçık bir surette konuşan bir mütekellimi alim, her şeyi bilen bir mütekellim, seviyesine göre herkesle konuşan Cenab-ı Hak. Hiç mümkün müdür ki hiç akıl kabul eder mi ki en cüz'i bir zihayat ile, en küçük bir canlı varlık ile fiilen ve halen konuşsun ve tam derdine derman yetiştirsin, ihsan ile derdini dinlesin ve ihtiyacını görsün ve bilsin ve bütün kainatın en seçkin, en müntahap neticesi ve arzın halifesi ve ekser mahlukatı arziyenin kumandanları olan insanların manevi reisleriyle görüşmesin peygamberlerle. Onlarla belki her zihayat ile fiilen ve halen konuştuğu gibi onlarıyla kavlen ve kelamen konuşmasın ve onlara fermanları ve suhuf ve kitapları göndermesin. Haşa, hadsiz haşa. Demek iman-ı billah katiyetle ve hadsiz hüccetleriyle aynı zamanda ve rusulihi ve kütübihi, peygamberlere, kitaplara imanı da ispat etmiş oluyor. Evet, iman-ı billah ve rusulihi ve kütübihi, yani peygamberlere, mukaddes kitapları imanı ispat eder.